Sorumuzu şöyle inceliyoruz. Öncelikle şunu dağıttık. F A eksi G A çarpı F A çarpı G A. Pozitif durumunu istiyor. Dolayısıyla üç durum incelemesi, dört durum incelemesi yapacağız. Artı, artı, artı çarpımları alı, eksi, eksi, artı, eksi, artı, eksi, bir de artı, eksi, eksi var. Şimdi burada şıklardan bazılarını eleyeceğiz. Olmadı. F kırmızı ile gösterilmiş. Üçünün de artı olduğu durum var mı? F K'nın da G A'nın da artı olduğu durum ve F A'nın G A'dan büyük oldu. Bu ne demek? Çıkardığında pozitif olacak. F A büyüktür G A olacak. Öyle bir durum var. İşte bak şuradan anlaşılıyor zaten. <clears throat> bir, iki, üç tane sayımız var, tam sayısı. Başka bir durum bakalım. F A'nın G A'dan küçük olduğu, yani mavinin üstü olduğu durum var. <clears throat> F A'nın eksi olduğu, G A'nın artı olduğu. Yanlış. Buradan bir çözüm gelmez. Tam tersinden bir çözüm gelir işte. Buradan da gelecek. beş ile altı, dört ile yedi arasındaki durum. Zaten F A'nın G A'lı durum inceledik. Tek durum var.